Asker olmak kolay değildir. Özellikle bir ekipte yer alıyorsanız verilen en zor görevleri yapmak zorundasınız. En iyisi olmak için büyük çaba gerekiyor. Dünyanın en iyi asker ve özel ekiplere hep birlikte bakacağız. Hiç kimse bu askerlerin karşısında asla olmak istemez. G S G dokuz Almanya'nın Federal Polisi'nin mevcut özel kuvvetler birimi bin dokuz yüz yetmiş üç yılında kurulmuştur ve o zamandan beri bu birimin savaşçıları yılda elli altmış göreve katılıyor. Adamlar saçma sapan şeylerle uğraşmıyor. Terör tehdidini durdurmak ve rehineleri serbest bırakmak mı gerekiyor? Adamlar hemen olay yerindeler. Dünyada ünlü casusları yakalamak ve organize çetelerin faaliyetlerini durdurmak mı gerekiyor? Kolay. Bunun için birimde keskin nişancılar, paraşütçüler ve dalgıçlar da dahil olmak üzere kelimenin tam anlamıyla tepeden tırnağa silahlanmış çeşitli birimler bulunur. Glock bıçağından Armblast bomba atarına kadar. Ama onlara sadece bir kişi emir verebilir. Almanya'nın İçişleri Bakanı'nın ta kendisi. Onun talebi üzerinde bu ekip anında dünyanın herhangi bir yerine gitmeye hazır. altı yüz Amerikan askerini öldüren ya da yaralayan Juba Kod adlı keskin nişancı Amerika'nın Irak'taki en büyük korkusu olarak biliniyor. Onu hiç görmediler. Ancak adını çok duydular. Arı vızıltısı gibi bir ses ve saniyeler içinde gelen ölüm. Irak'ta görev yapan Amerikan askerleri Juba Kod adlı keskin nişancıyı bu cümleyle tanımlıyor. Hiçbir zaman ikinci kurşunu atmıyor. Hiçbir zaman kurşunun nereden atıldığının belirlenmesine izin vermiyor. Ateş ediyor ve yok oluyor. Gerçek adını, hangi ülkeden olduğunu bilen yok. Sadece adını işitince duyulan korku var. Ebu Azrail Iraklı Şii milislerinden bir asker. IŞİD'e karşı verilen mücadelede hep en ön safhalarda yer aldı. bin beş yüz IŞİD militanı öldürerek IŞİD'in korkulu rüyası olmuştur. İsmi ise Azrail'in babası anlamına geliyor. Söylenene göre Ebu Azrail savaşa katılmadan önce üniversitede hocalık yapıyormuş ve beş çocuk sahibi bir babaymış. Ders vermeyi bırakıp savaşa katılmış. Savaşlarda kılıç, balta ve otomatik silah kullanıyor. Söylentilere göre aynı zamanda tekvando ustası olan Ebu Azrail, Amerika'nın Irak'ı işgali sırasında Amerika'ya karşı da savaşmış. Kaba kuvvete güvenmeyip operasyonlarında katı hesaplama, düşünceli taktik ve analitik faktörü kullanmak. bin dokuz yüz yetmiş dörtte kurulan ve daha çok Alfa grubu olarak bilinen efsanevi A bölümlerinin izlediği ilke tam olarak böyledir. Rusya Federasyonu Federal Güvenlik Servisi'nin özel amaçlı merkezinin ülke sınırlarının çok ötesinde bilinen bir bölümdür. Alfa ulusal ölçekte en önemli ve karmaşık görevlerin çözümü için çağrılır. Bu ekip Afganistan'daki Amin Sarayı'nı basmıştı. Devletin ilk insanlarını iş gezilerinde koruyor ve rehineleri ele geçirilen otobüslerden, uçaklardan ve gemilerden kurtararak suçlulara şans bırakmıyor. Askerlerin tek kurşun bile atmadan başardığı operasyonları da var. bin dokuz yüz seksen bir yılında birim çalışanları okulu ele geçiren teröristlerden bir tanesini teslim olmaya ikna etti. İkincisini de göğüs göğüse çarpışmada etkisiz hale getirdi.
İşte gözünüzün önünde Amerika Hava Kuvvetleri askerlerinin eğitimi ve bu kadar titiz bir hazırlıkta şaşırtıcı bir şey yoktur. Savaşçılar kendilerine havada tam hakimiyete sahip olma görevini belirlediler. Ek olarak hava kuvvetleri, hava ve füze savunma kuvvetleri ve özel kuvvetler de dahil olmak üzere ordunun çeşitli dallarına tabidir. Bu da yabancı topraklarda durumları üzerinden de çalışmak gerektiği anlamına gelir. Uçak ve kişi sayısı açısından Amerika Hava Kuvvetleri dünyanın en büyük hava kuvvetidir. Yaklaşık üç yüz yirmi bin kişi, beş binden fazla uçak ve birkaç düzine uyduya sahiptir. Ancak bu yalnızca sayılar sayesinde kazanacakları anlamına gelmez. Bugüne kadar Amerika Hava Kuvvetleri dünyanın teknolojik olarak en gelişmiş olarak kabul edilir. Ve bu Rockwell B bir B, B bir B Lancer ve Northrop B iki A Spirit bombardıman uçakları, beşinci nesil Lockheed Martin F yirmi iki uçakları ve modern pilotsuz hava araçları gibi canavarların varlığı göz önüne alındığında şaşırtıcı değildir. Şimdi masanın altından çıkabilirsin. Çin özel kuvvetleri kar leoparından adamlar sadece antrenman yapıyorlar. Teröristlere ve organize suça karşı savaşmaya hazır olmak için sadece dört yüz kişilik ekip neredeyse tüm zamanlarını kompleks tatbikatlarına harcıyor. Buna fiziksel eğitim, silah kullanma ve çeşitli araçları sürmeyi dahildir. Uzun zamandır kar leoparları hakkında neredeyse hiçbir şey bilinmiyordu. Birim iki bin ikide kuruldu. Ancak bunu halka açıklamamaya karar verdiler. Bugün bunun dünyadaki en genç terörle mücadele birimlerinden biri olduğunu biliyoruz. Subayların ortalama yaşı sadece yirmi iki ama bunların küçük ergen olduklarını düşünmeyin. Birime girmek için iki yüz şınav, iki yüz mekik, yüz squat, iki yüz halter kaldırmak ve engebeli arazide otuz beş kilogram ağırlık ile on kilometre koşmak gerekiyor. Fransız Yabancı Lejyonu'na hoş geldiniz. dokuz Mart bin sekiz yüz otuz birde Kral birinci Louis Philippe tarafından kurulmuştur. Fransa, Cezayir'i sömürgeleştirmeyi planlıyordu ve ülke dışında hizmet etmek için çok sayıda askere ihtiyaç duyuyordu. O zaman bile lejyon cesaretiyle ünlüydü. bin sekiz yüz altmış üç yılında altmış beş savaşçı, üç bin Meksikalı askere karşı on saat boyunca savundu ve hayatta kalan dört kişi düşmanla göğüs göğüse çarpıştı. Bugün ise Fransız Lejyonu sürekli savaşa hazır elit bir birimdir. Yaklaşık dokuz bin kişilik personel esas olarak dünyayı kurtarmaya yönelik operasyonlarında yer almaktadır. Ancak aynı zamanda aşılmaz ormanlar gibi zor koşullarda özel operasyonlar yürütmeye de hazırdır. Ajan sıfır sıfır yedi normal sıradan kuvvetlerde hizmet eder miydi? Tabii ki etmezdi. James Bond İngiliz Deniz Kuvvetleri'nde bir komutandır. Bu arada aynı unvan Daniel Craig'e de verilmiştir. Kraliyet Deniz Piyadelerinin tarihi de Bondiana'dan daha havalı. bin altı yüz altmış dörtte kurulmuş olup üç yüz yıldan fazla bir süredir barutu tam anlamıyla koklamayı dünyanın her yerinde başardı. Kraliyet filosunun İmparator Napolyon'un deniz kuvvetlerini yendiği ünlü Trafalgar Savaşı'nın değerini bir düşünün. Zamanımızda Kraliyet Deniz Kuvvetleri'nde S A seksen saldırı tüfekleriyle donanmış yaklaşık yedi bin yedi yüz elli kişi var. Ancak hem suda hem de karada en karmaşık operasyonları gerçekleştiren savaşçılar yalnızca silahları nasıl kullanacaklarını değil, daha fazlasını da biliyorlar. Eğitim sırasında her öğrenci vahşi doğada nasıl hayatta kalacağını, haritaları okumayı, tıbbi bakım sağlamayı ve kimyasal, biyolojik ve radyoaktif kirlenme durumunda hızlı bir şekilde harekete geçmeyi öğrenecektir.
Önümüzde Amerikan Özel Kuvvetleri'nin seçkinleri var. Birçok uzmanın düşüncesine göre Amerika Deniz Askeri Güçleri'nin Özel Harekat Kuvvetleri'nin bu taktik birimi dünyanın en eğitimli ve donanımlı birimlerinden biridir. Ve buradaki antrenmanlar da buna göre tabii. Fiziksel ve ahlaki eğitime büyük önem verilir ve çocukların sadece yüzde onu seçimin tüm aşamalarından geçiyor. Sabah dört buçukta kalkıp çamur ve su birikintileri içinde dört saat egzersiz yaparak kendine işkence mi etmek? Her zamanki rutin, elleriniz ve ayaklarınız bağlı olarak havuzun dibine dalması gibi. Bundan sonra tam donanımlı, engelli parkurlarla yapılan çok kilometrelik koşular bir çocuk oyuncağı gibi görünüyor. Tabii ki tüm bunlar Kürtlü fokların çokça sahip olduğu savaş görevlerinin daha başarılı bir şekilde tamamlanması için gereklidir. Bunlar istihbarat, muharebe ve mayın temizlemenin sağlanması, sabotaj ve operasyonları ve ana kuvvetlerin korunmasıdır. Güney Kore ordusu dünyanın en büyüklerinden biridir. Aynı zamanda Cumhuriyet en büyük savunma bütçelerinden birine sahiptir. Bu nedenle yerel birliklerin de oldukça güçlü bir özel kuvvetler birimine sahip olması oldukça doğaldır. Normal askerlik bir yıl dokuz ay sürerken özel kuvvetler tugayında dört yıldan fazla kalmak gerekecektir. Özel istihbarat görevlerini yerine getirmek ve standart dışı savaş operasyonlarına hazır olmak için yeni gelenler son derece zor bir eğitimden geçiyor. Sadece ilk ay boyunca otuz kilogramlık bir yükle dağlık arazide yirmi beş kilometre koşmak, dağcılık, tüplü dalış ve buzlu suya dalmak için kendilerini test etmek ve ayrıca sorguya direnmek zorunda kalacaklar. Bu aşamada trajik vakalar bile vardı. Ancak buna rağmen hizmetten kaçınma utanç verici ve pratik olarak uygulanmaz olarak kabul edilir. Tottenham futbolcusu Son Heung-min gibi idoller ve ünlü sporcular bile askerlik yapıyor. Etkili ve savaşa hazır bir ordu sadece erkeklerden mi oluşabilir? İsrail Savunma Kuvvetleri kızlarıyla tanışın. Ülkede bin dokuz yüz elli dokuz yılından beri kadınlar askere çağrılıyor ve son zamanlarda tüzük askeri operasyonlara katılmalarına izin verdi ve orada oldukça başarılılar. Böylece Dana Ben Ezra hizmetinin ilk yılında üsse giren bir teröristi ortadan kaldırmakta kendini gösterdi ve birimin komutanı olarak atandı. Ardından yarbay rütbesine yükseldi ve bir tabur komutanı oldu. Üstelik hem kızların hem de erkeklerin olduğu karma bir birimde. İsrail Savunma Kuvvetleri'nin tarihinde bir de kadın kor general de var. Genel olarak bugün kadınlar İsrail ordusunun personelinin yüzde otuz beşini oluşturuyor ve birçok komuta pozisyonunda görev yapıyor. O yüzden bu sevimli videolar daha çok düşmanı yanıltmak için çekiliyor.